Sevgili izleyiciler, Denizli Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri İlkbahara hazırlanıyor. Ekipler Ankara asfaltı üzerindeki şehir girişi yamacında desen değişikliğine giderken lale soğanı, hercai, menekşe ve muscari soğanı dikti.
Denizli Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından Ankara asfalt üzerindeki şehir girişinde çiçek dikimi çalışmalarına başlandı. Mevsimsel olarak bu dönemde dikilen çiçekler park ve bahçe, kavşak, meydan ve yol kenarlarını süslemeye başladı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü orta refüjlere lale, sümbül, muskari ve nergis soğanıyla mevsimlik çiçekler dikti. Denizli'nin bu yıl yine rengarenk çiçeklerle süsleneceğini ifade eden Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, her yıl olduğu gibi bu yılda ilkbahar mevsimine hazırlık çalışmalarımız başladı dedi. Zolan, bu yılda parklarımız ve yeşil alanlarımız lale, sümbül, muskari ve nergis gibi çiçekler açacak. Denizli'de orta refüjler ve ana yollarımızın yanı sıra İncilipınar Parkı, Adalet Parkı ve Server Gazi Parkı'mızda da çiçek dikimine başladık. Bu yıl yine Denizli'miz rengarenk çiçeklerle donatılmış bir hale gelecek açıklamalarında bulundu. Denizli Belediyesi 2004'ten bugüne yeşil alan miktarını her geçen yıl arttırdı. İncilipınar, Sümer, Yunus Emre, Çamlık, Adalet Parkı gibi büyük parkların yapımıyla kişi başına düşen yeşil alan miktarı 10 metrekare ile Avrupa ortalamasının üzerine çıktı. Halen devam eden Sevindik Vadi, Akvadi gibi büyük park projeleriyle bu oran daha da artacak gibi görünüyor.
Çeker.